Vietnam. Vietnam Savaşı, bin dokuz yüz elli beş ve bin dokuz yüz yetmiş beş yılları arasında Kuzey ve Güney Vietnam güçlerinin yanı sıra Amerika Birleşik Devletleri, Sovyetler Birliği ve Çin'in de dahil olduğu ve Amerika Birleşik Devletleri ve Güney Vietnam güçlerinin yenilgisiyle sonuçlanan bir savaştır. Amerika Birleşik Devletleri Vietnam'la neden savaştı? Kuzey Vietnam'ın Sovyetler Birliği liderliğindeki Doğu bloğuna, Güney Vietnam'ın ise Amerika Birleşik Devletleri öncülüğündeki Batı bloğuna yakın olması. Kuzey Vietnam'ın komünist rejim getirmek maksadıyla Güney Vietnam'da terör faaliyetlerine başlaması sebep olarak gösterilmektedir. Birkaç Amerikan askeriyle savaş değil ama başka bir görev için Vietnam ormanlarında dolaştığınızı hayal edin. Çok dikkatli bir şekilde hareket ediyorsunuz. Gözlerinizle her yeri kontrol ediyorsunuz ve ormanın seslerini dinliyorsunuz. Sonra aniden arkanızda hışırtılar duyuyorsunuz. Bir an için nefes almayı bırakıyorsunuz ve hepsi bu. Kalp atışlarınızın hızını duyabiliyorsunuz. Tek umudunuz bunların Vietnam Ulusal Kurtuluş Cephesi yani Vietcong askerleri olması. Çok tuhaf ama Vietnam'da yeterince silahlı düşman askerleriyle karşılaşmak o ormanlarda karşılaşabileceğiniz en güvenli şey. Amerikan askerlerini Vietnam'da öldüren şey Vietnam askerlerinden farklı şeylerdi. Amerikalılar ormandan korkuyordu. Çünkü çeşitli tuzaklarla doluydu. Bir tetik telinin üzerinde buna benzer bir silahla karşılaşmak olasıydı. Bunlar askerlerin gövdesine yatay olarak ateş ediyordu. Çukurlara dikey şekilde ok ve yaylar yerleştirilmişti. Bunlar üzerinden geçen askere alttan ateş ediyordu. Ağaçlardan sarkan tellerde ise başka bubi tuzakları vardı. Keskin, uzun ve sivri uçları olan ağır bir gürz. Eğer bunlardan birini tetikleyecek kadar şanssızsanız başınız gövdenizden ayrılacak demektir. Gözünüzü dört açsanız da nafile. Yerdeki yaprakların altı bile tuzaklarla doluydu. Vietnamlıların yaprakların altında gizledikleri kuyulara keskinleştirilmiş bambu kazıkları diktiklerini nasıl bilebilirsiniz ki? Denizeri Frank Herbert bu kazıkların üzerine düşen şanssız askerlerden sadece bir tanesiydi.
Kazıklardan biri bacağına saplanmıştı ve hatırladığı tek şey attığı çığlıklardı. Bambu kazıklar öyle bir şekilde hazırlanmıştı ki vücuduna saplandığında dışarı çekmek imkansızdı. Herbert'ı tuzaktan kurtarmak saatler sürmüştü. Sonra onu naklettiler. Tuzaklar askerleri öldürmüyordu belki ama aynı anda birden fazla askeri ölümcül şekilde yaralıyordu. Amerikan askeri birliklerinin yüzde ellisi bu tuzaklar nedeniyle savaşamaz duruma gelmişti. Amerikalılar öfkeliydi. Ama ellerinden bir şey gelmiyordu. Acı içinde çığlık atan askerlerin intikamını almak istiyorlardı. on altı Mart bin dokuz yüz altmış sekiz sabahı bir köyü ele geçirmek için gelen Amerikan ordusunun üç müfrezesi, büyük bir Vietcong ordusuyla çatışmaya girmeyi bekledikleri San Mai Village köyüne giriş yaptılar. Askerler köyün her köşesinin onlarca bubi tuzağıyla dolu olacağını tahmin ediyorlardı. Ancak tuzaklar yerine sadece yaşlılar ve direniş göstermeyen çocuklar vardı köyde. Amerikan askerleri bu yaşlı ve çocuklardan oluşan yerel insanlara kurşun yağdırmaya başladı. Amerikalılar hem intikam duygusuyla hem de korktukları için çiftlik hayvanları, domuzlar, tavuklar ve hatta ördekleri bile vuruyorlardı. Köylülerin evlerini sardılar. Dışarı çıkmalarını emrettiler ve kimse dışarı çıkmayınca evlere bomba atıp yaktılar. O meşhur napalm bombası. Amerikalılar savaşla ilgisi olmayan en az üç yüz masumu oracıkta öldürdü. Helikopterle gelip durumu tespit eden Amerikalı bir yetkili derhal cinayetlerin durdurulmasını emretti. Bu savaş suçunu gizlemek isteyenler çoğunlukta olsa da vicdanı olan birkaç askeri yetkili ve hakimin çabasıyla bu suçu işleyenler insanlığa karşı işlenen suçlar başta olmak üzere birçok suçtan mahkum edildiler. Fakat bir şekilde kirli eller işe el attılar ve verilen cezalar çok düşük seviyede kaldı. Örneğin köye mermi yağdıran teğmenlerden biri yalnızca üç yıl ev hapsi aldı. Amerikan ordusunu yönetenlerin kurnaz bir tuzağıydı belki de. Vietcong generallerini bozmak, Amerikan askerlerine suç işlemeye devam edin, zulmedin, cezanız düşük seviyede olacak mesajı olabilir. Vietnam Savaşı'nda iki tarafında gücü farklıydı. Amerikan askerleri eğitimliydi. Bunun yanında M on altı tüfeği gibi döneminin en iyi silahlarını kullanıyorlardı. M iki el bombaları, Smith Wesson M yetmiş altı hafif makinelileri vardı. M kırk kullanan keskin nişancıları ise her yerde gizlenmişti.
Sheridan ve M altmış gibi ağır tanklar, Thunderchief avcı bombardıman uçakları, füzeler ve daha fazlasına sahipti Amerikan ordusu. Buna karşılık Vietnam tarafında ise durum daha zayıftı. Kalaşnikov tüfekler kullanıyorlardı. Eski tip el bombaları ve ev yapımı patlayıcıları vardı. Sovyetlerden ve Çin'den kalma T otuz dört ve Type altmış üç tipi tanklar vardı. Diğer tanklara göre oldukça verimsizdiler. Mühimmat tedariğinde de çok fazla sorunları vardı. Ancak Amerikan silahlarına el koymayı ve patlamamış mermileri toplamayı planlamışlardı. Ve bunu da başardılar. Bir yıl içerisinde yaklaşık yirmi bin ton mermi toplayıp barutunu kullandılar. Amerika Birleşik Devletleri ordusu Güney Vietnam'la birlikte hareket ediyordu. Vietcong askerleri bu kadar zayıf görünse de savunmasını yıllarca sürdürdü ve Amerikan askerlerine ciddi zararlar verdi. Ustaca kurulan tuzaklarla Amerikan askerlerini savaştan soğuttular. Güney Vietnamlı Teğmen Tran Van Tuan, ormanların Kaplan Çukuru adı verilen tuzaklarla dolu olduğunu söyledi. Bu çukurların üzerleri ustaca kamufle edilmişti. Bir asker üzerine bastığı anda çukura düşecek ve çukurdaki sivri bambular askeri delip geçecekti. Bambuların saplandığı askere kimsenin yapabileceği bir şey yoktu. Uzun ve acı dolu bir ölüm onu bekliyor olacaktı. Gruplarından ayrı düşen askerler içinse ağ tuzakları kurulmuştu. Yine akıllıca kamufle edilmişti bu tuzaklar. Üzerine basan asker tuzağa düşmüş olacaktı. Tamamen savunmasız bir şekilde havada asılı kalacak olan askerin kaderi, çevrede gizlenmiş olan Vietnamlıların merhametine kalacaktı. Belki de havada asılı şekilde ölene dek kalmak zorunda olacaktı. Teğmen Tran'ın en büyük avantajı araziyi derinlemesine biliyor olmasıydı. Ama bir işe yaramadı. İlkel olabilirler ama araziye kurulan tuzaklar gelişmiş silahlardan daha etkiliydi. İronik bir şekilde Amerikan askerleri Vietcong askerinden bu tuzaklardan korktuğu kadar korkmuyordu. Çünkü Vietcong askerlerinin çoğu az buçuk askeri eğitim almış çiftçi ve köylülerden oluşuyordu. Ayrıca bölgenin ikliminden dolayı sürekli devam eden şiddetli yağışlar da savaşı etkiliyordu. Vietnam'ın doğası da Amerikalılar için başlı başına bir tuzaktı. Sıtma taşıyan sivrisinekler, ateş karıncaları, sülükler ve kenelerle tüm ormanlarda, bataklıklarda ve pirinç tarlalarında mücadele etmek zorunda kalıyorlardı. Zehirli yılanlar da cabasıydı. Tüm bu faktörler Amerikalıları bin dokuz yüz altmış iki yılının Ocak ayında umutsuz önlemler almaya zorladı. Amerikalıların savaş suçu tarihine bir yenisini daha eklediği Renkent operasyonu bin dokuz yüz yetmiş bir yılına kadar tam on yıl devam etti. seksen milyon litre herbisit ve yaprak dökücü, yedi nokta dört milyon hektarlık bir arazi üzerinde kullanıldı. Dioksin içeren bu madde insan yapımı en zehirli kimyasal olarak nitelendiriliyor. üç milyon Vietnamlı bu zehirlerden doğrudan, milyonlarca gelecek nesil ise dolaylı olarak etkilendi. beş milyon kilometre kare orman yok oldu. Milyonlarca ton gıda, sebze ve meyve kullanılamaz hale geldi. Tüm bu zalimliklere rağmen Vietnamlıların savaşma ruhu kırılamadı ve Amerikalılar o hayal ettikleri hızlı zafere ulaşamadılar. Amerikalıların bu zalimlikleri Vietnamları daha yaratıcı olmaya zorlamıştı. Çatışmaya açık, tamamen yeni bir taktik geliştirdiler. Amerikan askerleri tuzaklarla dolu ormanları sonunda geçmeyi başarmıştı ve Saigon adıyla bilinen bu köye ulaşmışlardı. Her şey sakin görünüyordu. Yerel halktan hiçbir iz yoktu. Askerler evlerden birine girmeye karar verdi. Fakat bu çok büyük bir hataydı. Çünkü giriş kapılarının üzerinde bubi tuzakları yerleştirilmişti. Sayısız keskin ve uzun çiviyle dolu tuzaklar bir tetiklenme mekanizmasına bağlıydı. Ona ilk dokunan kişi korkunç bir sonla hayata veda edecekti. Evlere girmeye çalışan ilk askerler ölmüştü ama geride kalanlar evlere girmişti. Yol boyunca yiyecek ve içecekleri tükenen Amerikan askerleri Vietnamlıların kurnazlığını unutmuşlardı. Evlerde buldukları yiyecek ve içecekleri tüketip zehirlendiler. Evlerdeki tüm yiyecek ve içecekler zehirliydi. Hem de en ölümcül canlıların zehirleri kullanılmıştı. Aslında askerler kutu içeceklere yönelmişti. Çünkü açma halkaları kapalıydı ve dışarıdan müdahale görünmüyordu. Ama yine yanıldılar. Çünkü kutu içeceklerin açma halkaları aslında el bombası tetiğiydi. Kutu içecekler çok akıllıca bir şekilde el bombasına dönüştürülmüştü. Amerikan askerlerinin kutu içeceği içmesi ya da tekme atması arasında fark yoktu. Her şekilde bomba patlıyor ve yakın çevresindeki askerler feci şekilde yaralanıyor ya da ölüyordu. Ho Chi Minh şehrinden otuz iki kilometre uzaktaki bu kapana kısılmış köydeki insanlar nereye kaçmıştı? Amerikalılar bu sorunun cevabını bulduklarında çok geçti. Yerin altına inşa edilen tüneller gerilla savaşında çok önemli bir rol oynamıştı. Tüneller aslında bir yeraltı kalesi gibiydi. Uzun dar tünellerle birbirine bağlanan odalar birer sığınak ve cephanelik görevi görüyordu. Tünel duvarları inanılmaz sağlam inşa edilmişti. Yağmur ve sel gibi baskınlardan korunmak için ek tüneller inşa etmişlerdi. Ayrıca içeride hastane ekipmanları da vardı. Yatakhaneler, jeneratörler ve matbaa makinesi de bulunuyordu. Tüneller bombardımanlardan korunuyordu ve içeride bir ay yetecek kadar gıda malzemeleri de vardı. Havalandırma sistemi de kusursuza yakındı. Tüm bunlara rağmen tabii ki hayal edildiği kadar konforlu değildi. Tünellerin darlığı nedeniyle solunum rahat olmuyordu. Anestezi olmadan ameliyatlar yapılmak zorundaydı ve ameliyat aletleri tavalarda sterilize ediliyordu.
Çocuklar için sınıflar kurdular ve eğitim vermeye çalıştılar. Ölenlerse tünellerde bir odaya gömülüyordu. Tüneller sayesinde sadece düşmandan saklanmakla kalmadılar. Aynı zamanda bir savunma mekanizması da geliştirdiler. Amerikalılar tünelleri hava saldırılarıyla yok edemediler. Sonrasında tünellere köpekler saldılar ama sonuç alamadılar. En sonunda tünellere özel savaşçı ekipler gönderme kararı aldılar. En esnek, ince ve kısa boylu askerleri seçtiler çünkü geçitler çok dardı. Bazı yerlerde genişlik altmış santimi geçmiyordu. Askerlere karşılaşabilecekleri tuzakları öğretmek üç ay sürmüştü. İkişerli ekipler halinde çalışacaklardı. Bir asker tünele girecek ve telsiz aracılığıyla iletişim kuracaktı. İçeriye giren askerin verdiği bilgiye göre bir tünel haritası çizilecekti. Askerler tünellerde belirli aralıklarla ilerlediler. Bu sayede biri tuzağa düşerse diğerleri etkilenmeyecekti. Tüneller tuzaklarla doluydu ve askerler bir bir ölüyordu. Karadakinden farklı olarak bambu çukurlarındaki sivriltilmiş bambu kazıklara zehir sürmüşlerdi. Ve çukura düşen askerler daha büyük acılar çekiyordu. Amerikalı askerler tünellerde tuzakların yanı sıra ölümcül canlılar nedeniyle de hayatlarını kaybediyordu. Özellikle yılanlar. Vietnamlılar bu canlılarla büyümüştü. Bu nedenle kolaylıkla yakalayıp tünellerin çeşitli yerlerine yerleştirmişlerdi. Bir ısırığıyla acılar içinde ölüme sebep oluyorlardı. Yılanlar sadece başlangıçtı. Tünelin her yerine ölümcül ateş karıncaları, fareler, çıyanlar, akrepler ve çeşitli ölümcül canlılar yerleştirdiler. Bazı bölümlere kutular içerisinde akrepler bırakmışlardı. Kutuya bağlı tele dokunan asker, kutudaki akreplerin yere saçılmasına sebep oluyordu. Her iki taraftan da çok fazla asker kaybı verilmişti. Vietnamlılar her bir aşamada daha da sert tuzaklara geçiş yapıyorlardı. bin dokuz yüz yetmiş altıda Amerikan piyadelerinin yüzde yetmişinin patlayıcı kullanılan tuzaklarla hayatını kaybettiği açıklanmıştı. Patlayıcı kullanan tuzaklar çok daha fazla askeri etkiliyordu. Su boyunca uzanan tellere bağlı olarak derenin kenarlarına yerleştiriliyordu. Askerlerden biri tetiğe bağlı tele dokunduğunda kendisi ve yakın çevresindeki askerler havaya uçuyordu. Bir başka tuzakta ise mermi bir bambunun içine yerleştirilip gömülüyor ve üzeri kapatılıyordu. Çok sayıda çivi de bu düzeneye parça tesiri olması için ekleniyordu. Üzerine basan askerse acı içinde ölüyordu. Ayrıca ormanın her yerine ayı tuzakları döşemişlerdi. Askerler bunlardan birine bastıklarında kemikleri un ufak oluyordu. Acıyla yere düşen asker diğer gizli ayı tuzaklarına da yakalanıyordu. Bouncing Betty, Alman yapımı antipersonel mayınlarının modifiye edilmiş haliydi. Bu sayede üzerine basıldığında fişek yukarı fırlıyor ve havada patlıyordu. Bir yerine birden fazla askeri öldürebiliyordu. Bu tuzaklar için Leonard Thompson isimli Amerikan askeri her adımımız son adımımızmış gibi korkuyorduk demişti. Ve Vietnamlılar Amerikalıların kaldığı yeri tespit ettiler. Gizlice Amerikalıların çantalarına zehirli akrepler, yılanlar ve çıyanlar doldurdular. Böylece birçok Amerikan askeri zehirlenerek hayatını kaybetti. John Harker isimli Amerikan askeri de ısırılmıştı ve hızlı müdahaleyle helikoptere bindirilip hastaneye gönderildi. Bu sayede hayatta kalabilmişti. Vietnamlıların tuzakları bitmek bilmiyordu. Derin kuyular açarak içerisine keskin bambular yerleştirdiler. Üzerine basıp kuyuya düşen askerlerin keskin ve sivri bambular nedeniyle hayatta kalmaları imkansızdı. Ayrıca bambulara zehir ve dışkı da sürüyorlardı. Böyle bir durumda askerlerin kurtarılması için gereken süre daha da kısalıyordu. Çünkü parçalanan organlar kurtarılsa bile enfeksiyon riski yüksekti ve septik şok oluşuyordu. Vücut sıcaklığı kırk dereceye çıkıyor ve acı içinde ölüm gerçekleşiyordu. İlk üç gün içinde uygun tedavi yapılmazsa iç organlar birer birer ölmeye başlıyordu. Savaş boyunca elli sekiz binden fazla Amerikan askeri hayatını kaybetti. üç yüz binden fazlası ise bu tuzaklarda yaralanmıştı. Tuzaklardan kaynaklanan ölümlerin kesin sayısı bilinmiyor ya da açıklanmıyor. bin dokuz yüz altmış yedide yapılan bir sağlık bilimi açıklamasına göre ise ölümlerin üçte biri tuzaklardan kaynaklanmıştı. Her yere demokrasi götüren Amerika Birleşik Devletleri, Güney Vietnam'la beraber yenilgiyi kabul etti ve bölgeden çekildi. Geriye ise ölen binlerce asker, ölenlerin acılı yakınları ve psikolojisini kaybetmiş binlerce insan kaldı. Savaş iyi bir çözüm yolu değildir. Ben Güneş Aktüs. Ersan Juan kanalından sevgiler.